Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir borsa, yine bir airdrop, yine bir bedavadan dolaresler gelecek ama yine referansa ihtiyacı duyacağınız, çünkü para etmesi için referans getirmeniz gereken bir borsa daha. Şimdi bu borsanın adı nedir? Bitcastle borsası. Bu borsanın istediği nedir? Ne kadar veriyordur? Hemen onlara geçelim. Şimdi diyor ki öncelikle bu hangi kampanyası? Bu arkadaş getirme, onu da anlatacağım. Üye olma kampanyası. Öncelikle buraya ayın 23'üne kadar, Mayıs ayının 23'üne kadar üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra bakın size zaten 5 dolar otomatik Bitcoin veriyor. 5 dolarlık Bitcoin veriyor. Sadece üye olduğunuzda, yani mailinizi ve şifrenizi girdiğinizde. Daha sonra KYC yapmanız gerekiyor zaten ki ödül artsın. KYC yaptığınızda bir 5 dolarlık daha veriyor ve KYC'niz onaylandığında bir 5 dolar daha veriyor. Yani toplamda bu 3 işlemi yaptığınızda 15 doları almış oluyorsunuz. Ki ben de hemen şuradan göstereyim size. Tabii ben aldığımda Bitcoin düştü, aldık. Bana verdikleri Bitcoin tabii düştüğü için otomatik olarak şu an 13.99 dolar değerinde bende Bitcoin var. Bu üçünü yaptım ben de. Daha sonra dördüncü aşamadaki hediyeyi istiyorsak diyor ki 000 bilmem ne 9 BTC yatır. Tabii hemen anlamıyoruz, kardeş ne istiyorsun diye bakıyoruz, buraya yazıyoruz. 27-28 dolarlık diyor ki bana buraya bir depozit et diyor. Bana bir para yatır diyor. Bitcoin yatır diyor bana bu kadarlık. Bu Bitcoin'i FTX borsasından falan ücretsiz buraya aktarabiliyorsunuz. Ben daha yapmadım. Yapacağım. Ben bunu alacağım. 5 dolar da alacağım. Totalde 20 dolar almış olacağım. Tabii 5. ödül de var. Fakat bunun daha da yüksek herhalde. Bu bayağı da yüksek bir yatırım istiyor. Bakalım ne kadarmış. 0015'i yaklaşık 500 dolar falan filan. Yani onu oraya yatıracağımı zaten efendime söyleyeyim, neyse. Şimdi ağzımı bozmayayım. Dolayısıyla ben bu 5. adımı yapmam. Ben bu 4'ü yaparım. Buradan da bir 5 dolar alırım. Burada şimdi ikinci aşaması var. Daha fazla nasıl para kazanabiliriz ki? Çünkü daha fazla kazanmamız lazım. Bunu da anlatacağım. Niye daha fazla kazanmamız lazım? İkinci aşamada da şu güzel ödül var. Burada da aslında bu bizim kendi üye olmamızdan daha güzel bir ödül. Referansınızla, referans linkinizi arkadaşınıza gönderdiğinde arkadaşınız da aynı o 4 işlemi yapıyor. Yani üye oluyor, KYC yapıyor, KYC'si onaylanıyor. Daha sonra o da sizin gibi 0009 BTC yatırıyor. O da yatırdıktan sonra size 30 dolar arkadaşınızdan hediye gelmiş oluyor. Elinizde kendi 20'niz artı 30 dolar etti 50 dolar. Tabii kaç arkadaşınız varsa bu şekilde bu sayıyı arttırabilirsiniz. Ama mutlaka arkadaşınızın da şu işlemi yapması gerekiyor. Buraya o parayı yatırması, bir 27-28 dolarlık bir bakiyeyi, Bitcoin'i yatırması lazım. Yoksa ilk 3 adımı yaparsa kabul edilmiyormuş. Bunu da yapmanız gerekiyormuş. Neden bizim elimizdeki 20 dolarlık Bitcoin'i kardeş çekemiyoruz dersen, Şimdi onu da anlatayım. Nerede burada? Onu görmüştüm. Şimdi bakın ben de zaten buradan withdraw tuşu var. Bastığımda benden zaten 0.0045 falan filan, yani 17-18 dolarlık Bitcoin kesiyor. Yani şey olarak, transfer fee olarak, ücreti olarak 0.075 pardon kesiyor. Bu da yaklaşık 15, 16, 17 dolar falan. Dolayısıyla bana verdiği parayı fee'ye götürmüş oluyor. Yani şu an bir anlamı kalmıyor. Bakın şu an 14 dolar oldu ama bunu şu an çekemiyorum. Yani bu parayı benim 50-60 dolar yapmam lazım ki 15 dolara ödeyeyim, cebime de 30 kalsın. Yani en az bir arkadaş getirmem lazım buraya. Buradan para kazanmak için. Burada aslında bir sürü para birimleri var çekebildiğiniz. Ben onları da tek tek kontrol ettim. 0016 Ethereum, Ethereum falan filan hepsi bunları istiyor. Hatta Ethereum'a da baktım, kardeş bu ne kadar dedim. 0016 35 dolar çekim ücreti istiyor. Dolayısıyla buradakilerin herhangi biri çok mantıklı değil. Bir tek şu Ripple'la bir 14, 13, 14 dolar civarı ediyor. Ripple'la çekeyim derseniz. Burada Bitcoin Cash vardı galiba. O da bir tık daha ucuzdu. 16-17 dolar falandı. Kendi Bitcoin'le çekmek isterseniz hemen ona da bakalım ne kadarmış. Tekrardan onaylayalım. Ha, 23 dolar olmuş. Mesela 23 dolar. Bana zaten 20 dolar verdi. 23 dolar üstüne bir de zarara girmiş oluyorum. Yani bu sitede para kazanmanız için bu borsadan mutlaka bu referans getirme işini yapmanız lazım. 2-3 tane referansınız olursa çok temiz para kazanırsınız. Yani 150 doların 30 dolarını fee'ye verdiniz. Geriye 120 dolar cebinize girdi. Ama önemli olan arkadaş çevreniz, insan bulmanız ve bunları da 23 Mayıs'a kadar tamamlamanız lazım. KYC'si bir gün falan aldı benim için aşağı yukarı tabii. Bir gün falan sürdü. Burada hatta nerede? Identification. Zaten ilk üye olduğunuzda şu level 2 açık olmuş oluyor. Daha sonra şurada KYC butonu var. Buradan zaten işte kimliğinizi falan filan gönderiyorsunuz. Bundan sonra bu da onaylandıktan sonra zaten tüm hepsi açılmış oluyor. Para da çekebiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz da. Zaten ancak o zaman size değer Bitcoin'leri veriyorlar. Dediğim gibi yani bu site kullanılır. Çevresi olan insan için güzel, mantıklı. 3-4 arkadaşına KYC yaptırabilecek insanlar ve içine de bir 20-25 dolarlık para atabilecek arkadaşlar için mantıklı. Sadece tarihleri kaçırmayın. Burada zaten yine ben linkleri aşağıya koyarım videonun açıklamasına. Siz de bakarsınız. Benim en azından 2 tane arkadaşım var oradan, umarım var yani. <laughs> Bakalım olacak mı? Onlara söyleyeceğim çünkü onlardan bir tanesi bile olsa 30 dolar alacağım. Üstüne kendi 20 dolarım ediyor 50 dolar. 20-22 dolar fiye veriyorum. Havadan 28 dolar. Yani böyle hesapladığınızda gayet güzel getiriyor. Dediğim gibi çok vakti yok. Bunu hızlıca yapmanız gerekiyor.
Umarım kazançlı olur demeyeceğim, kazançlı olur. Umarım referans yapacak arkadaş bulursunuz. Bu siteyle ilgili başka da aklıma gelen bir şey var mı? Yok. Kendiniz de zaten inceleyin. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Buraya para atmak, atmamak size bağlı falanlar filanlar. Bunları her sefer hatırlatmama gerek yok. Kendiniz de araştırın. Ben böyle gördüğüm oradan buradan 3-5 dolar, 10 dolar, 20 dolar kazanabileceğim şeyleri sizinle de paylaşıyorum. Ama hepsini araştırmak, detayına inmek, güvenilir midir demek, bunlar sizin işiniz. Ben paylaşma kısmında varım. Kolay gelsin size. Bir sonraki videoda görüşürüz.